Bir yatı vurun gelsin. Ulan beş nokta üç ne demek? beş bin kişi bunu izliyor. Vurun bir yat gelsin. Vurun bir yat gelsin, anasını satayım. Bir yat gelsin ya, bir yat. Ulan bir yatı anasını. Yok mu burada baba yiğit? beş nokta beş. beş nokta beş. Bir yat arkadaşlar. Bir yatı vurun gelsin. Bir yatı vurun gelsin. Bir yat vurun gelsin. beş nokta beş. Bir yatı vurun gelsin ya. Delireceğim, bir yatı vurun gelsin. Bir yat, yat istiyorum, yat. Bir yatı vurun. beş nokta yedi mi? Oha! Yemin kalpten.
Ben böyle bir şey izlediğimde hep şunu hayal ediyorum. Benim çocuğum. Ve bu videoyu izlerken e, mesela babası olsam ne yapardım diye düşündüm. Ciddi manada düşün, içeridesin. Kitap okuyorsun. Whatever. Oyun oynuyorsun. Çocuğun arabesk rap açmış. E, odasında beş nokta yedi mi? beş nokta sekiz mi? Allah'ına kurban. Allah'ını seven bir yat atsın. Lütfen bir yatı hak etmiyor muyum? E, yat lütfen. Yat lütfen. E, Allah'ını seven yat atsın diye çığlıklar atıyor. E, birkaç çözüm yöntemi düşündüm. Böyle tam böyle bağırırken işte ailenin diğer fertlerini toplayıp evi terk etmek bunlardan birisi. Ee, böyle gidiyoruz ama prank gibi, anladın mı? Bir daha bulamıyor bizi. Böyle Kamboçya'ya falan yerleşiyoruz. Bu çözümlerimden birisi bu. Kamboçya'ya yerleşiyoruz ve izimizi kaybettiriyoruz. Bir daha bizi bulamıyor. Böyle bir çıkıyor böyle, anne baba ya yat geldi falan diyor ve bir bakıyor kardeşleri yok, işte annesi yok, ben yokum falan. Böyle bir ihtimal düşündüm. Ee, şeyi düşündüm. Doğalgazı açıyorum borusunu ve oturuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bu ayrı bir çözüm. Bu iyi bir çözüm değil. Bu biraz şey, M. Night Shyamalan filmi tadında, anladın mı? Bu böyle hani farklı bir yön veriliyor burada. Ama oturuyorum dümdüz böyle. Oturuyorum. Hiçbir şey olmamış gibi. Ee, bir başka çözümüm var. Beni en çok heyecanlandıran bu oldu. Çok büyük bir kova.
Çok büyük düşünün abi. Şöyle falan bir kova. Böyle bir buçuk bir nokta altı falan yüksekliğinde bir kova. Çok büyük bir kova. Kız böyle ileri geri yat mat derken çat odaya giriyorsun. Kovayı üstüne koyuyorsun. Üstüne oturuyorsun. Böyle bir çözüm düşündüm. Sakinleşene kadar bekliyorsun. Kocaman bir kova. Ne alaka ya? Abi çünkü yani böyle bir şey görsem hani bir şey geçiriyor bu kız derim. Bir şey bir şey oluyor. Peki kızın altına kağıt koysak, üzerine bardak kapatıp bardak... <laughs> Yok hayatım, teşekkürler. Tak koyuyorsun mesela üstüne. Ko- kova bence, kova güzel bir çözüm. Delik de açarsın, nefesini de alır içeride. Sakinleşince açarsın kovayı, dersin ki babacım ne oluyor? Ne oluyor? Böyle, baba yat falan der, bir daha kapatıyorsun. Açıyorsun sonra sakinleşince. Babacım nasılsın? Konuş benimle falan.
Ben gidiyorum. Oy, ya bu yayın beş nokta sekiz. Ulan vurun bir yat gelsin. Bir yat gelsin. Bu yayın yatı hak etmedi mi? Bu yayın yatı hak etti yatı. Vurun altı nokta yüz. Oha! Ulan bir yatı hak ettik arkadaşlar. Yatı vurun gelsin. Bir baba yiğit arıyoruz şu
Ee, TikTok kullananlar bizi aydınlatabilir mi? Bu güller ne? Arada bir logo geliyor, gül geliyor. Bunlar para değil mi? Yat da para galiba anladığım kadarıyla. Yat ne kadar? Benim kafamdaki soru işareti de o. Ee, yat kaç para? Yat kaç para? sekiz yüz elli lira. Hepsi bu kıza mı gidiyor peki? Yat sekiz yüz elli, üç yüz ellisini alıyorlar. üç yüz ellisi kıza gidiyor. sekiz yüz elli liranın <coughs> beş yüzü Toktik'e mi gidiyor? iki yüz ellisi gidiyor. üç yüz ellisi gidiyor. Yani yarısından fazlasını Toktik alıyor öyle mi? Hı hı. Tamam. Peki. Vergi veriyor mu bu arkadaşlar? Belli ki para kazanıyorlar. Vergi veriyorlar mı? Onu bir maliyeye sorsak mı acaba ya?
altı nokta ikide bir yat atacak. Bir yat
Arabesk rap durdu bu arada. Ben bu yayından çıkar bro.
atacak baba yiğit arıyoruz. Oha! Oha! Yayına bak lan! Yayına bak yayına, anasını satayım. Oha! Oha! altı nokta üç bir yatı hak Bu kız. Bu kız bir yatı hak etti. Yemin ederim bu kız yayını. Ulan cellatla
Cellat kim? Cellat TikTok'un mafyası mı? Oğlum yirmi altı nokta bir üç beş bir şey atın amına koyayım. Bu kız bir şey hak etti ya. Bu çocuk bir şey hak etti. yirmi altı nokta dört. Oha! Oha, bir şey atın lan. Yat atın amına koduklarım. Ya Yücel yüz bit ne? Yat at yat. Oha! Birisi yat atsın ne olur. Ne olur yat atın.